Bir şey fark ettim. Her video kaydına girdiğimde beyaz tişörtle oynuyorum. Millet sanacak ki benim sadece beyaz tişörtüm var. Hayır, aslında beyaz tişörtüm yok sadece. Bir sürü tişörtüm var da.
Yo, senin sadece beyaz
Dolabımın yarısı beyaz, dolabımın yarısı siyah. Diğer yarısı da. Nasıl sadece beyaz Orhan?
Senin sadece... Oğlum dur ya, yanlış skill açtık ya.
Olabilir kanka. Ne yapayım yani şimdi?
Q'yu açtım yanlışlıkla.
Saçım başım dağınık zaten. Sinirliyim, saçım başım dağınık. Öyle bir şarkı vardı, biliyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Yine sensiz uyandım, senin kokun benim sonum. Sallıyorum şu an. Gün batımında Orhan'a panik atmadım. Şimdi bu adamın flash'ı yok. Seninle hemen bir level'da bir takas. Arkadaşlar şimdi Arcade Riven aldığımıza göre biliyorsunuz Casping Arcade Riven'ı oynuyorsa ne yapar? Ya Kritik Riven kasar ya da Lethality Riven kasar. Yani şu an arkanıza yaslanmanız lazım. Çünkü tek atan bir Riven videosu geliyor demektir bu. O yüzden bak görüyor musun? Takası nasıl karlı çıkartıyorum. Mid oynuyorsam Arcade Riven girmeyi çok seviyorum bu arada. Çünkü tam kırılgan build kasmalık bir kostüm yapmışlar bence. Kritik, Lethality falan full Arcade Riven. Bu arkadaş 2 oldu. Bizim de hemen 2 olmamız lazım. Haze Rush mı girmişsin sen? Okey. Arkadaşlar ürünlerden yenilmez zafer, efsane kan, son darbe, yücelik yaklaşan fırtına girdim. Haberiniz olsun. Ama videoda daha video girişi yapmadık. Yapalım mı? Hadi yapalım o zaman. İlk kan döküldüğüne göre arkadaşlar selam. Ya da dur, böyle değil. Böyle değil, dur. O vibe alma. Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de değil de orta koridorda mid Riven oynuyoruz. Öleceğim. Tamam. Bugün mid'de Riven oynuyoruz. Alışmışım top lane'e demeye. Hep ağzım top lane'e gidiyor. Mid Riven oynuyoruz. Karşımızda Vladimir var. Şimdi arkadaşlar çayınızı, kahvenizi, yiyeceğinizi, içeceğinizi alın. Arkanıza yaslanın. Güzel bir video sizleri bekliyor diyebiliriz abi. Let's go diyelim bakalım. Yurdandan kolları var. Aha, atıyorum ben base'imi. İlk item tek atmalı build yapacağımız için Sinsi Pençe gidiyorum. Sinsi Pençe Tahsildar Yoğumu şeklinde gideceğiz. Pardon, Sinsi Pençe Yoğumu Tahsildar şeklinde gideceğiz. Arkadaşlar Valorant videosu yapmak için Nvidia'dan klipleri ayarladım. Yakın zamanda sizlere pazar günleri Valorant videoları atmaya çalışacağım. Güzel yaptığım vuruşları, komik anları derleyip şimdilik sadece montaj şeklinde olacak. Çünkü bilgisayarım OBS'ten kayıt almaya gücü yetmiyor. Ama Nvidia'nın klip alma kısmından güzel vuruşları ve komik anları klip alabiliyorum. Bilgisayarım kasmıyor. Bu şekilde en iyi anlar şeklinde Valorant videoları gelmeye başlayacak. Valorant severler varsa şimdiden kendini hazırlasın yani, öyle diyeyim size. Bir tane daha vuracağım sana. Valorant'taki rankım plat 1 arkadaşlar bu arada. Daha yeni başladım. 2 ay oldu Valorant'a başlayalı. Değil mi? Evet.
Hemen hemen öyle.
Ağustos'un başında başlamıştım. Yo, Temmuz'un 25 Temmuz'a başladım. 2 ay olmamıştı. 25 Temmuz'da falan başlamıştım. Orhancığım.
Ben de kanka.
Helal. Aha, burnum akıyor. Hasta olacağım kesinlikle.
Eyvallah.
O ne? Ghost yok bunun.
Kanka VV geldi, VV geldi.
W'su yok.
Çık çık. VV geldi. Eline sağlık.
Hatta bir şey diyeyim mi? O da ölecek biliyorsun değil mi?
Kanka işte Fiora gelebilir, dikkat et.
Kim?
Fiora. Tamam.
Okay. Let's go.
Let's go.
Koridoru böyle bırakalım. Atalım base'imizi. Bu hareketin şerefine bence 2 saniyenizi alıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Birer tane beğeni atarsanız da çok sevinirim arkadaşlar.
Gelsene ben de ejder alayım.
Düzenli olarak Twitch'te canlı yayın açıyoruz. Şu anlık okullar açıldı açılacak tarzında günlerdeyiz ve sabahları yayın açıyorum. Duruma göre akşama geçebilirim ama şu an sabah 9 gibi 10 gibi, hatta 9 diyeyim ben size. Ben 9'da canlı yayındayım her sabah. Beklerim arkadaşlar. Solo Queue West'te Diamond Elo'da kasmaya çalışıyoruz. Bir master olamadım. İnşallah olacağım. Siz de izlerken umarım keyif alırsınız. Yani sohbet muhabbet de yapıyoruz. Beklerim sizi.
Kanka midde.
Gördüm gördüm. Adamın ismi niye Wolf Game?
Kimden bahsediyorsun?
Çok merak ettim şu an bunu, biliyor musun? Nick'i neden Wolf Game yani? Neden? Niye Kurt Oyun ismi? Sordum zaten. Adamı tek komboda var ya mahvettik be. Bence mid Vlad oynuyorsan flash'lamaman gerekiyor kardeşim yani. Riven'a karşı bir de flash'sız hiçbir şey yapamaz bu adam. VV gelsin ki botta VV. Geliyorum ben de VV'ye. Oo, Nami?
Oha! Nami ne yaptı lan öyle?
Helal lan sana. Adamı baloncuk yapıp flash'ta çıkıp dodge'laması falan çok iyiydi bu arada.
Mükemmeldi. Geliyorum. Lan alamadık. Gel gel ejdere.
Tamam, Ignite'da da yok. Ölürsem veririm 800 gold'u.
Tamam tamam. Gel.
700 gold.
Al.
Sinsi pençem bitti. Ah, en sevdiğim kısma geldik oyunda. Vallahi sinsi pençem bitti. En sevdiğim kısma geldik şu anda. Burnum akıyor, çok fena burnum akıyor arkadaşlar. Hasta oldum galiba. Bak siz olun, dikkat edin. Ben camı açık uyuyorum. Benim öyle bir olayım var. Ben cam kapalı asla, yani çok zor uyurum yani gerçekten. Kışın bile camı aralayarak uyuyan bir insanım. <clears throat> Havalar normalde sıcak ya. Bir haliyle ben hem vantilatör açık uyuyorum hem de cam açık uyuyorum. Ki yayınlarımda falan dikkat ediyorsunuz, benim arkamda vantilatör var. Bazen iki vantilatör koyuyorum. Hatırlıyor musunuz onu? Bir büyük vantilatör, bir şu küçük vantilatör koymuştum. O Temmuz'un sıcağında falan. Neyse. Ben zaten yanan bir insan olduğum için benim ortamımın soğuk olması lazım. Ben hep yanıyorum arkadaşlar. Sıcak sıcak bir insanım yani. Hem huy olarak hem libido olarak hem şey olarak ben full sıcak yanan bir insanım yani. Dokunduğum böyle elim yanar böyle. O yüzden cam açık uyudum ve o kadar fazla üşümüşüm ki akşam farkında olmadan. Dikkatli olun.
Hasarımın güzelliğine bakar mısın? Kanka adama düz vuruşlarım 300-300 giriyor galiba kanka. Çok vuruyorum.
Seninki burada. Lan base attırmadım.
Hadi bir insek yap ona. Hadi bir insek yap ona.
Yapardım da.
Kanka why not, why not? Onu
Osman'ım nereye gidersin?
yapılır mı Orhan?
Lan!
Oğlum
Elinin körüne giderim Safiye.
W'su var, öyle bir şey yapılır mı ona Orhan? Neyse.
Kanka tahmin edemedim anlık ya.
Nasıl tahmin edemedim?
Anladım.
W'su vardı bu oğlum. Zamları bayağı da. Allah!
Bir dahakine.
Aa, öleceğim. Yo ölmeyeceğim, şaka yap.
Bu arada İrelia gelirse ölür.
<laughs> Salak Twisted.
İrelia gelirse ölür.
Salak Twisted Fate.
Bu arada VV geliyor, çık oradan. VV geliyor.
Ama baitliyorum ben. Gel gel. Hepsi bait, hepsi bait, hepsi bait.
Bizim Furkan'ın bir sözü vardı, hatırlıyor musun?
Ney?
Kaybedilen lane'e
Gank atılmaz.
kesinlikle. Onun için Teemo'ya gank atmıyor.
Botumu da aldım. Botu deyince aklıma geldi lan, benim ortaokuldayken Batuhan diye arkadaşım vardı. Botu. O zamanın en yakın arkadaşımdı kanka. Öyle olunca üzülürüm biliyor musun? Mesela ortaokulda ve ilkokulda en yakın arkadaşın oluyor birisi. Onunla böyle yıllar boyunca arkadaş olacağını düşünüyorsun ama hayat şartları, hayatlarınız ayrılınca bir daha o çocuğu görmüyorsun ve soğuyorsun o insandan. Yani soğuyorsundan kastım derdin tasan olmuyor ama farklı hayattasın yani. O şu an farklı kafada, ben farklı kafadayım. Instagram'dan falan takipleşiyoruz. Hayatını görüyorum. Hiç bana göre değil mesela. Daha durağan bir hayat var. Benim daha hızlı böyle. Daha hızlı derken yani gezip tozmayı seven bir insanım. Arkadaşlarımla aktivite yapmayı severim falan öyleyim. O daha çok böyle kendi halinde falan takılıyor mesela. Değişik bir insan olmuş. Bunu niye anlatıyorum? Herkesin böyle bir arkadaşı vardır ya. Değil mi arkadaşlar? Ortaokulda falan ilkokulda dostunuzun olduğu ama yıllar sonra onunla görüşmediğiniz. Bazıları da yıllardan beri oluyor hayatınızda kalıyor yani. O da güzel bir şey. Allahu Ekber. W'si yok, keserim ben bunu. Ne de güzel baitlendin be tip şey Fiora. Ne de güzel baitlendin be. Bir şey değil mi? Vurduğum tek yumruk kanka. Tek yumrukta kesiyorum herkesi. Şu anda. Öyle bir build kastım yani Orhancığım. Orhan'la muhatap olmak arkadaşlar neye benziyor biliyor musunuz? Bakın Orhan benim kuzenimin arkadaşı normalde. Berke var ya, Berke'yi biliyorsunuzdur artık, I am Berke yani. Kuzenimin arkadaşı Orhan demişti ki tanıştığımızda kanka ben tanışan herkes ya akraba çıkıyor ya bir yerde bir bağlantı çıkıyor falan filan demişti. Ben dedim ki seninle bir bağlantımız yok. Bir gün Orhanlara gittik terasa. Sohbet muhabbet yapıyoruz. Chill. Gece 2'ye falan gitti böyle. Hatta benim lensimin düştüğü gün. Neyse Doğan'ın şey Doğan diyorum. Orhan'ın abisi geldi. Orhan'ın abisinin ismi Doğan. Doğan da ben de işte 98'li. Orhan da 2000'li bu arada. Neyse Orhan'ın abisiyle muhabbet yapıyorum. Doğan işte şöyle kanka böyle kanka falan konuşuyoruz diyoruz. Lan bir öğrendim.
Doğan benim lisedeyken birinci sınıftayken okuduğum sınıf arkadaşım çıktı. En arka sırada oturan arkadaşım çıktı. Ben o okulda 3 ay okumuştum. Sonra okul değiştirmiştim. Oradaki 3 ay kaldığım okuldaki sınıf arkadaşım çıktı Doğan. Hatta önce sınıftaki insanları saydık. Şu var, bu var, bilmem ne var. Hatta bir kız ismi söylemiştik. O da benim ilkokul arkadaşımla aynı liseye gitmiştim falan. Car, çut, kıl, tüy derken bir baktım çocuk benim lise arkadaşım çıktı. Sonra Orhan'ı ben kendi arkadaş tayfamla tanıştırdım. Bizim o Erdemler, Buğralar falan filan, tamam mı? Neyse Buğra'yla Şimşek geldi. Şimşek de biliyorsunuz benim doğum. West'teki doğum. Şimşek falan geldi. Bir baktık Buğra'yla Orhan. Arkadaş bu o şey yapıyor. Buğra böyle okey oynuyoruz. Bir an durdu. La Orhan ben seni biliyorum yaptı, tamam mı? <laughs> Orhan gülmeye başladı.
<laughs>
Biz seninle de Wolf Team oynadık küçükken falan filan dedi. Orhan böyle 10 dakika kilitlendi. O okey oynuyoruz falan ama o okey falan böyle sikinde değil. Düşünüyor ne yapsam ne etsem falan diye. Bir anda Orhan'a flashback geldi. Lan sen gözlük kullanıyor musun dedi. Evet dedi, kullanıyorum kanka küçükken dedi. Hatırladım ben seni falan dedi. Yine bağlantı çıktı. Yani arkadaşlar chatte Muşlu falan varsa kaçın aman okuyayım. Orhan'ın kesinlikle akrabası sikiyorsunuz.
<laughs>
Adamın lise arkadaşı, 4 yıllık lise arkadaşı kuzeniymiş arkadaşlar. Sonradan haber olmuş.
Bu konuda cidden böyle bir şey oldu ya.
Oha!
Kanka ben de seni ama kendi şeyime bakıyorum yani.
Görmezsin tabi böyle. Görme zaten.
Bak Vlad perfect.
Görme zaten. Arkadaşlar bir önerinizi alacağım. Orhan senin önerini almak istiyorum. Hani videonun başına intro yapıyoruz ya, böyle bir küçük bir montaj yapıyoruz. Böyle plays, kill aldığımız yerlere falan koyuyoruz. Sonra video başlıyor falan. Anladın mı nasıl bir şey olduğunu?
Evet.
Onu yapsam mı yapmasam mı? Onu yapınca biraz spoiler vermiş oluyorsun aslında videoyla ilgili. Bazıları istemiyor.
Bence çok çok hoş duruyor bence.
Bence de hoş duruyor ama yapmak lazım değil mi?
Benim görüşüm. Bence hoş duruyor, yapılması gerekiyor.
Mini montaj yapmak daha iyi oraya bence. Çok yanlış yere girdin sen.
Lan! Ben bir görmedim ki. Ben adamı çıkartacaktım.
Oraya girilmez de.
Ben adamı çıkartacaktım.
Çıkartamazsın. Fior'un W'su var, Vlad'ın W'su var. Manyak nereye çıkartıyor?
Düşünemedim kanka.
Ben de. Aa, Vlad da öldü. Word. <laughs> Güzel. Bak. Twist Fate'e bakıyor musun Orhan?
Evet. Artık bakmıyorsun.
Bakmaya devam et. Bak bak Twist Fate'e bak.
Ah,
Gördün mü?
VV gelirse görürüm ben seni.
<laughs> Sen şom ağzına sıçarım bak yani dursan.
<laughs> Ama İrelia burada geliyor sana. Ha gelmiyor.
Yani. Lan tipe bak.
Geliyorum ben. Tipe bak ya. Kaç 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 kaç.
Keserdim bu arada biliyor musun? Korkudan çıkamadığım için kesemedim. Lan yemekten ultim bitti biliyor musun? Okey. Biz buraya oynarız ki.
Oynarız zaten.
As. Oğlum niye benim tüm ultilerimi?
Kanka onu yemezler artık. Sen çok şey insek atıyorsun ki. Bu ne? Yuh! <laughs>
Kanka bu ne? Yuh.
Şuradan beri CC'yorum şuraya kadar. Kaçamadım bir türlü.
<laughs>
Aa. Oha. Oha. Bu ne? Sonra. Devam. Oha.
Sana yetişemem. Lan.
Yapacak bir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Oh arkadaşlar çok şımardık ama önemli olan bu build'in tek attığını göstermekti. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar her gün saat 6'da YouTube'a video geliyor. Takipte kalın. Görüşürüz.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.